Yiğido Mehmet abim, gurbet senin neyine? Tarlan tapan bekliyor, dön gel geri köyüne. Koyunlar kuzuladı, sahip çık yine yine. Sivas seni özlüyor, değişme o Berlin'e. Almanya'da yaşıyor, Almanya'ya yabancı. Yiğido Mehmet abim, o köyünde Almancı. Almanya'da yaşıyor, o Berlin'de yabancı. Yiğido Mehmet abim, o köyünde Almancı. Yiğido Mehmet abim, o Sivas'ta Almancı. Topla tarağı tası, yiğidoların hası. Yüreği merhamet dolu, gariplerin babası. O sözünün eridir, Sivas delikanlısı. Bilenler bilir onu, Sivas delikanlısı. Almanya'da yaşıyor, Almanya'ya yabancı. Yiğido Mehmet abim, o Sivas'ta Almancı. Almanya'da yaşıyor, Almanya'ya yabancı. Yiğido Mehmet abim, o köyünde yabancı. Yiğido Mehmet abim, o köyünde Almancı. Ekinleri biçerdin, tarlada tırmık çekerdin. Aluçların altında çökelik ekmek yerdin. Yaylaya göç eden de eşki katık içerdin. O çamurlu yollarda kara lastik giyerdin. Almanya'da yaşıyor, Almanya'ya yabancı. Yiğido Mehmet abim, o köyünde Almancı. Almanya'da yaşıyor, o Berlin'de yabancı. Yiğido Mehmet abim, o köyünde Almancı. Yiğido Mehmet abim, o Sivas'ta Almancı. He mi?